Yoruldum, çok yoruldum. Cildim de çok yoruldu. Biraz kırıştım, yıllar geçti. Sarkmalar oldu. O dudak kenarında, boyunda, dekolte bölgesinde sarkmalarım var. Onları şöyle bir toparlayalım. Aynı zamanda sivilcelerim var, lekelerim var. Onları bir giderelim diyorsanız çok güzel bir tarif geliyor. Susam kullanacağım arkadaşlar bu tarifte. Hemen geçiyorum yapım aşamasına. Susamı toz haline getireceğim. 2 tatlı kaşığı dolusu susamı karıştırıcıma aldım. Bunu böyle kolayca un haline getiriyorum. İsterseniz burada fazla ölçülerle çalışıp daha uzun süreli bir kullanım elde edebilirsiniz. Böyle bir karıştırıcınız yoksa havanla da ezerek aynı ürünü elde edebilirsiniz. Şimdi geldim diğer ürün. Limon kullanıyorum. Gene aynı ölçüde limon suyu ilave edeceğim. 2 tatlı kaşığı dolusu limon suyu kullanacağım. Lekeleri de açacağız ya, cildimizi daha pürüzsüz hale getireceğiz ya, limonun o ağartıcı özelliğini kullanacağız. Limon suyumu da o yüzden ilave ediyorum. Cilt tonumu açacağım. Rengimi daha böyle aydınlık hale getireceğim. Limon suyundan da bu şekilde faydalanmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi bu ikiliyi bir karıştıralım. Sadece böyle de çok güzel etkiler elde edersiniz. Ama yetmez. Biz daha da güzel yapalım. Gene kolay malzemeler olsun ama. Zeytinyağı geldi. Sızma zeytinyağı kullanıyorum. Gene 2 tatlı kaşığı ölçüsünde de sızma zeytinyağından ilave ediyorum. Yani bu tarifi kuru cildiniz varsa yapabilirsiniz. Yağlı cildiniz varsa yapabilirsiniz. Tüm yaş grupları yapabilir. Ve bal geldi. O cilt kırışıklığını, sarkmaları en aza indirgeyen ürünlerden biri. Benim de çok sevdiğim, çok fayda gördüğüm ürünlerden biri. Bal geldi arkadaşlar. Şimdi gene 2 tatlı kaşığı ölçüsünde de bal ilave ettim ve bunu bir güzel karıştırıyorum. Susam kremi tarifimiz işte bu kadar. Hazır arkadaşlar. Öyle hemen bozulmuyor da. Buzdolabında uzunca bir süre, yaklaşık 3 haftada muhafaza edebiliyorsunuz. İşte evimizdeki malzemelerle etkili, doğal, güzel bir tarifi gene bu şekilde yapmış olduk. İyice karıştırdım. Bakın kremsi bir hal aldı. Şimdi onu kullanabilirim. Varsa böyle bir maske fırçanız, onunla uygulamayı yapabilirsiniz. Yoksa ellerinizle de çok rahatlıkla sürebilirsiniz. El bakımımız diyorum. Evet, ellerimize de gerekli önemi vermemiz lazım. Kırışıklıklar var, lekeler var. İşte o yüzden ellere de çok iyi gelen bir tarif. Sürdüm, hemen sürer sürmez yediriyorum, masajımı yapıyorum. Çünkü içerisinde bal var ya, o onu biraz tutuyor. Sürülüm gecikirse uygulama zor oluyor. Sürer sürmez hemen masajımı yapıyorum o yüzden.
Susamın içerisindeki vitamin ve mineraller cilt bakımımıza o kadar güzel olanaklar sunuyor ki kullanır kullanmaz siz de seveceksiniz, böyle düşünüyorum. Bir de güzelliği, böyle bir kere kullanıp bırakmamıza gerek yok. Aldım onu, boş bir krem kabına aktardım. Uzun süreli kullanabileceğim. Ben özellikle buzdolabında muhafaza ediyorum. Sonrasında böyle soğuk soğuk sürüyorum. Etki çok daha güzel oluyor. O kan akışını hızlandırıyorum. Hücreleri yeniliyorum. Çok daha toparlayıcı etkisi olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde krem kabıma aktardım. Ağzını kapatıyorum. Bunu isterseniz her akşam, isterseniz 2 veya 3 güne bir yüzünüze bir güzel sürebilirsiniz. Düzenli uygulamada wow, çok iyi geldi dedirtecek sonuçlar elde edebilirsiniz. İşte böyle susam kremim bu şekilde hazır. Ne yapacağım? Elime bir parça dökeceğim. Avcumda onu ısıtıp yüzüme öyle uygulayacağım. Ama yüzüme uygulamadan önce ne yapıyorum? Hala abone değilseniz kanalımıza artık abone oluyoruz. Ve sonra bildirimleri açıyoruz ve altyazılar sekmesinden de dilediğimiz dili seçip videoyu daha anlaşılır bir şekilde izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yüzümüze uygulayalım dedik ya, avcumuza bir parça dökelim. Yapabilirsiniz evet, ama bence öncesinde şöyle bir buhar uygulaması yaparsak çok daha güzel olur. Ben bir parça rezeneyi aldım, kabın içerisine attım, üzerine sıcak su döktüm ve buhar uygulaması yapıyorum. Havluyla kapattım. Başımın üzerine geçirdim havluyu. Bu şekilde buhar tedavisini yaptıktan sonra bu güzel susam kremini avcuma döküyorum. Şimdi daha güzel oldu. Çünkü gözenekleri açtık, cildimizi temizledik. Diyoruz ki cildimize hazırsın artık, sana sunduğum krem, maske her neyse onu daha güzel emebilirsin. Bana daha güzel sonuçlar sunabilirsin diyoruz. Hemen sürer sürmez de masajımı yapıyorum. Bakın avucumun içerisine döktüğüm kadar susam kremi yeterli geliyor. Özellikle bu dudak kenarındaki sarkmalar, göz altındaki kırışıklıklar, ince çizgiler, onlar için çok etkili. Ben göz kapaklarıma da sürüyorum. Alındaki kırışıklıklar, onları da çok güzel açacağız. Evet, tüm yüzümüze susam kremini bu şekilde uyguladık. Masajımızı yaptık arkadaşlar. Tercihen bu uygulamayı akşam yapalım. Çünkü içerisinde limon kullandığımız hiçbir kremi tarifi güneş ışığı aldığımız zaman yapmamayı tercih ediyoruz. 30 dakika bekletin. Mümkünse isterseniz bu süreyi bir 10 dakika kadar tekrardan arttırabilirsiniz. Ben 40-50 dakika bekletiyorum cildimde. Böyle iyice sıkılaşsın istiyorum. Etkileri maksimum düzeye çekebilelim istiyorum. İşte bu şekilde 30-40 dakikanın ardından yüzümüzü önce ılık sonra soğuk suyla yıkıyoruz. Bakın yıkar yıkamaz da böyle su kayıp gidiyor. Tertemiz oluyor gerçekten. Şimdi bir de gül suyu pamuk yapalım. Gözeneklerimizi de sıkılaştıralım. Az önce buhar tedavisiyle gözeneklerimizi açmıştık. Kirpisi atmıştık. Üzerine susam kremimizi sürmüştük. Bekletip yıkamıştık. Şimdi de o gözenekleri tamamen sıkılaştıralım. Bakın içlerini açtık, bakımını yaptık, sıkılaştırıyoruz şimdi de. Gül suyuyla bu şekilde silmek de çok güzel etki ediyor. Yoksa maden suyu da kullanabilirsiniz. Ve ben son olarak da nemlendirme yapayım istiyorum tekrardan ama böyle çok yoğun bir nemlendirme istemiyorum. Çünkü az önce uyguladığım susam yağıyla gerekli nemi yağı vermiştim. Ama şimdi de böyle cildimi sakinleştirip uyumak istiyorum. Ne yaptım? O hazırladığım doğal losyonlardan salatalık losyonunu tercih ettim. Cildimi çok daha böyle yumuşattım, sakinleştirdim. Tüm aşamaları tekrardan gözden geçirelim. Önce buhar uygulaması yaptık, gözeneklerimizi açtık. Sonrasında o güzel susam kremimizden tüm yüzümüze sürdük. Gül suyu pamukla cildimizi temizledik, gözenekleri sıkılaştırdık ve son olarak da güzel bir nemlendirme yaptık salatalık losyonumuzla. Tüm aşamalar bu şekildeydi. Umarım siz de kullanır, çok güzel sonuçlar elde eder, kendinizi daha iyi hissedersiniz. Hoşça kalın. Hello my friends. Yes, we are all tired and our face also seems so tired. To get rid of this and stop sagging, use this sesame face cream. Take care. Bye bye.